Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fatih Sultan Mehmet'in sancaktarlarından Hacı İsa ilgili videoyu paylaşacağım. Kabri Fatih Ayvansaray'da bulunan kendi yaptırdığı Hacı İsa Camii'nin avlusundadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hacı İsa Fatih döneminde orduda önemli bir yer almış, ayrıca sancaktarlık yapmıştır ve Nimel Çeş'tendir. Kabir bakımlı ve ziyarete açıktır. Ayvansaray'da kendi yaptırdığı caminin avlusunda metfundur. Kabri dikdörtgen mermer ile çevrilidir. Ayak ve baş taş yeşil boyalıdır. Baş tacında Sancaktar Hazreti Fatih Bani Mescidi Şerif Hacı İsa merhumun merkabi şerifidir. Sene sekiz yüz yetmiş beş yazmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.